Merhaba. E, Bugün e, Kronig Penney anlatmaya çalışacağım. E, bir de işte Bloch teoremi var. E, Bloch teoremi anlatmaya, yani önce Bloch teoremini anlatacağım. Bundan sonra da e, Kronig Penney modeli var. Onu anlatmayı, anlatmayı düşünüyorum, hedefliyorum. Umarım anlatabilirim. Biraz uzun bir konu. E, peki önemi ne diyeceksiniz? Önemi de şu. E, bu Kronig Penney modeli işte kuantum model, model ve model e, şey yapıyor. E, niye iletkenler ve yalıtkanlar, hani yalıtkanlar niye var bunu anlatıyor. İşte bir enerji barajı var gibi düşünün. Dirac delta, e, Kronecker deltası gibi bir kuyu var, kuyular var. İşte elektronlar onları aşmaya çalışıyor ve onların denklemleri var. Bunları anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi geçelim e, şeye, çalışmaya. Umarım iyi anlatabilirim. Çünkü ben de altı yedi ay oldu bu arada. Ben de bazı yerlere takılırsam bakacağım. Yani konuya hakimim ama çok zaman geçtiği için tabii insan unutuyor. <laughs> altı yedi ay geçtiği için. Biraz uzun bir konu zaten. Başlayalım. Şimdi şöyle öncelikle bir kalemimizi alalım. Beyaz alalım. İşte Bloch teoremi diyor ki aslında bize böyle kuyular var. Böyle sonsuz potansiyel kuyular var böyle. Düz masa gibi yüzey burası aslında. Şurada elektron var diyor. Mesela burası sıfır noktası olsun. Burası artı A olsun. Burada eksi A olsun. Böyle gidiyor bla bla bla. Pisi K R artı R'nin olasılığını, yani olasılığı pisi K R'dir. Çok mantıklı değil mi? Yani diyor ki şurayla buranın arasında bir fark yok diyor. İşte Bloch teoremi bunu yapıyor. Ama şunlar dalga fonksiyonları farklı oluyor. Sadece olasılıkları aynı diyor. Yani yüzde yüzdür diyor. Yani diyor ki elektron burada da bulunabilir, burada da, burada da, burada da. Ama bu mesela belki kuyu şöyledir. Diğeri şöyledir. Burası ya da bunlarla değil de şu elektronun şu ortamdaki dalga denklemi farklı olabilir ama olasılıkları yüzde yüz aynı diyor. Yani ya da şöyle diyeyim, bir elektron var ya da başka bir tanecik var. Buradaki işte faz mı diyelim artık, bir şey, yani denklemiyle buradaki denklemin içeriği farklı olsa da koordinat eksenlerine göre e, kendisi yüzde yüz aynıdır diyor aslında. Bu da hatta yüzde yüz vardır diyor. Yani aslında bir elektron buradadır diyor. Anlatabildim mi? Yani daha detaylı anlatabilirsem. E, şimdi e, şeye geçelim. Yani Kronig Penney modeline geçelim. Şimdi Kronig Penney modeli e, den önce şunu bilmemiz lazım. Şimdi kalemi almadım mı? Şimdi böyle sonsuz potansiyel kuyuları var dedik. Değil mi? Ee, peki sıfır noktası, eksi A noktası, artı A noktası gidiyor bunlar değil mi? Ee, bir dakika.
Şunu şöyle. Tamam. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şöyle mesela biz psi biri yazsak A E üzeri I Q X artı B E üzeri eksi I Q X yazmalıyız değil mi? Bunu bilenler bilir. Ee, elektrik sinyallerinde de benzer çözümler yapılır. Dif çözümleridir değil mi? Diferansiyel çözümler. Koslu yazılabilir falan filan. Biliyorsunuz yani iki tane üç tane yazım türü var. Ee, şunlar kompleks yazılır, normal yazılabilir. Üç tane çözümü var zaten. Diferansiyel çözümü öyle hatırlıyorum. Ee, böyle bir başlangıçta approximation mi denir artık ne derseniz ondan yapalım. Şimdi bu psi birimiz değil mi? Şimdi Bloch teoremi neydi? Psi birin e, psi birin burada x diyebiliriz. Değil mi? X diyebilir miyiz? X diyebiliriz. Evet. Psi bir x'in şöyle olasılığı psi iki olsun, x artı a olsun. Attım yani şu an. Yani ya da x eksi a olsun. X eksi a'nın olasılığının karesine eşitti. Bir de Bloch teoreminin ekstra durumundan, yani bu bir yazım, e, belki çıkar onu şu an hatırlayamadım. E, şu da var. Psi iki e, e üzeri eksi i k a psi bir x. Şimdi şöyle şöyle bir düşünelim. Bu bunu kapsar. Kapsar değil mi? Niye? E, psi bir yani psi iki bu olsa buraya yazılır. Buraya yazdığınız zaman x yerine e, yani psi bir x yerine x eksi a yazacağız. E, denklem yani şöyle olacak. Psi bir x x'in karesi psi, mesela şunu yazdığımızı varsayalım. Psi bir x e üzeri eksi i k a'nın e bu zaten Bloch teoreminin kendisiydi. O yüzden bu olur. Anlatabildim mi? Ee, bunu nasıl şey yapacağız? <laughs> Şöyle yapsak. Yani bunda bir sakınca yok. Silgi daima silgi şeymiş. Neyse şöyle şey yapalım. Ee, yeni diyelim. Yani anlatabildim mi? Neyse konumuza geri dönelim. Şimdi ee, yani Bloch teoreminden şunu anladık. Olasılıklar aynı kalıyor. Psi bir A E üzeri I Q X artı B E üzeri eksi I Q X oluyor. E, psi iki e, de aslında x eksi e, A değil mi? Yani varsayalım da x artı A da olur, fark etmez. E üzeri eksi I K A e, aslında A üzeri E üzeri I Q X artı B üzeri eksi I Q X oluyor değil mi? Bunu anladık. X, e, X yerine şimdi mesela şöyle düşünün. Şu psi bir X, bu da psi iki X eksi A. Şimdi X, X artı A olsa o zaman buralar X artı A olacak. Şu Q K eşit olsa şu götürecek. Yani benzeyecek denklem. Değil mi? Ee, buna artık bunlara hemfikiriz. Şimdi sonsuz potansiyel Dirac delta işte Kronecker deltasında şöyle bir özellik vardır. Şuralar e, türev türevlenebilir miydi? Ha, buralar sıfırdır ama türevleri öyle değildi. Öyle bir şeydi. Şimdi bakalım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Mesela burası sıfır noktası, burası A noktası, burası eksi A noktası değil mi? Mesela bu sistem için düşünelim. Düşünelim biraz. Ha bir de şunu şey yapalım. Düzeltelim. Hani değil mi? X. Bunu X gibi yazalım. O zaman ne olur? Psi iki X olur değil mi? E üzeri eksi I K A A E üzeri I Q X artı A artı B E üzeri eksi I Q e, X eksi A olur. Bunlar gözüküyor değil mi? Tamam, gözüküyor. Güzel. Şimdi şöyle bir aşağı insem gözükecek mi acaba? Galiba gözükecek. Okey. Şimdi bu psi bir ve psi iki oldu değil mi? Şimdi psi bir eşittir psi iki olduğu an nasıl olur? Nereye, hangi noktada olur? Şu nokta değil mi? Şimdi psi iki psi bir olsa öyle düşünelim. Ee, nasıl olur o zaman? Ee, ikisinin de sıfır olduğu noktayı düşünelim. Şimdi x yerine sıfır versek. Yani şu psi iki, şurada psi bir mesela sıfır, e üzeri sıfır bir, e üzeri sıfır a artı b değil mi? Şimdi x eşittir sıfır ise a artı b. A artı b oldu. Şimdi psi ikiye bakalım. Bu da sıfır. Ee, pardon, şuna bakacaktık. Heh. Bak böyle sıfır olmuyor değil mi burada? Yani sıfır oluyor da e üzeri I Q A oluyor. Buradan da e üzeri eksi I Q A oluyor. Yani ne oluyor burası? Şimdi eşit ya. Karşıya hani eşittir. E üzeri eksi I K A parantezinde e üzeri I Q A artı B üzeri eksi e, şey I Q A eksi eksi artı mı oluyor? Burada bir hata yapmadık değil mi?
Şu artı mı olacak ya? Allah Allah. Ya doğru. Ama ha şu artı olacak tabii. Şu artı olacak, eksi olacak şurası. Tamam. Okey. Böyle oluyor değil mi? Kapattık parantezi tabii. Şimdi bu bizim bu noktadaki o işte denklemlerimiz. Bir de türevleri kesikli mi değil mi? Yani normalde sıfır olmalı ama yani demek istediğim şu, normalde psi bir eksi mesela psi iki eşittir sıfırdı aslında bu yaptığımız. Kar, şunu karşıya attık değil mi? Bir de psi birin türevi eksi psi ikinin türevi, bu da neye eşittir Kronecker delta'da? Ha, iki mu e, h bar kare lambda psi bir x gibi bir şeydi bu da. E, bunun şurada tabii türevi olacak sanırım. Değil mi? Evet. Şimdi bir de buna bakacağız. Normalde burası sıfır olmalı ama Kronecker delta değil. İşte Kronecker delta'nın olayı o. Dirac, şey Kronecker delta demişim. Dirac delta'nın olayı o zaten. Şimdi onu yazalım. Tahta yetmiyor ya. Biraz kötü oldu. Şimdi bunun türevi nedir? Bakalım. Bunun türevi nedir? I Q başa gelecek demiş. İşte buralar sıkıntı. <laughs> Uzun denklemler süreci. I Q A e, şimdi I Q'yu yani ikisinden de I Q gelecek de artık ezbere yaptım. Artık alışkanlık olmuş. Şimdi I Q başa geçti. A E üzeri I Q X E üzeri I Q X. Ee, buradan aslında eksi geliyor. Gene I Q geliyor değil mi? Eksi B E üzeri eksi I Q X oldu. Yani şu i olacak. Görüksün de. Şimdi buraya eksi koyduk. Şimdi bak. Niye eksi koyduk? Şunu yapıyoruz. Ha, eksi şeyden geldi. Çıkarmıştı. Aslında şunu da karşıya atmalıyız. Hatta şunu direkt eksi yazsak olur mu? Sıkıntı olmaz değil mi? Anlarsınız. Şurada eşittir. Dur. Şunu şöyle güzel yapalım. Ee, aslında yani aslında ne yaptım? Şunu şu karşıya attım. Hani biraz şey olsun diye, kolaylık olsun diye eşittir sıfır. Şimdi şuna gelelim. Ha, psi iki şuydu. E üzeri eksi iki. Şimdi bu nasıl yazılacak? Bunun türevi nasıl yazılacak? Normalde bu nedir? A üzeri I Q X artı şey çarpı I Q A'dır değil mi? Ee, bunun türevi nedir o zaman? Ee, X yani I Q başa geçecek. I Q A'lı yazılacak. Yani uzun bir denklem olacak. Doğru mu diyorum? Bakayım defterden de. Evet.
Şöyle olacak. Şöyle bakalım. Bir kere burası var. Burası olacak. Burayı x elleyemez. Ha, pis, ama pis iki bu yok. Pis iki bu halde değil, şu halde. Pardon. Yani bir kere şurası olacak. Şimdi şuranın türevini alacağız. Buranın türevini aldığımızda I Q, yani şunu diyorum. Yazalım isterseniz görün. Şöyle bir parantez açsam. E üzeri eksi I K A, değil mi? A üzeri. Şimdi bu nedir aslında? Önce bir onu yazalım. Bunu hatta önce bir yazayım istiyorsanız. Bekleyin bir. Şunu şöyle yazalım. E üzeri eksi I K A A üzeri I Q X artı A artı B E üzeri eksi I Q X artı A'dı sanırım, değil mi? Yanlış yazmadıysak böyle. Bunun için türevi nedir? E üzeri, ya kendisi nedir önce onu bir yazalım. A E üzeri I Q X çarpı I Q A, değil mi? Artı B E üzeri eksi I Q X çarpı B E üzeri eksi I Q A. Şimdi bakın. Şöyle düşünün. Ee, E üzeri şunun türevi nedir? Aslında şurada bir çarpandır, değil mi? Hatta nedir? Onu bak direkt gözüküyor. A para A çarpı E üzeri I A Q eksi K, değil mi? Burada böyle aynı kalacak. Şimdi bunun türevi de I Q başa geçecek. Çarpı I Q. Ee, bu kadar. Sonra E üzeri I Q X. <laughs> Biraz uzun sürdü ama ben de tam hatırlamadığım için işte böyle deneyip yani hatırlamak için kendi şeylerime başvuruyorum. Gene E üzeri eksi şey pardon. Şöyle gene B yazalım. B yazdık. Aslında burası eksi olacak değil mi? Şunun türevini aldığımızda bunu bir eksi yapalım. Şimdiden fark ettik yani. B E üzeri şimdi I A burada da var. Eksi bunlar. O zaman eksi I A parantezini alsak Q artı K olacak. Değil mi? Sonra bunun türevini aldığımızda da I Q gelecek. Bakın I Q burada da geldi. E üzeri eksi I Q X de bunun türevi de budur. Şimdi bunu alıp <laughs> şuraya yazmamız lazım. Şuraya yazmamız lazım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi onu düzgünce yazalım. Türevini aldık ya. Bakın neydi?
Ee, A üzeri I A, şu I Q'yu başa alalım. Şunda da I Q var çünkü. I Q. Gene bir parantez açtık. Şimdi A E üzeri I A Q eksi K E üzeri I Q X eksi şu I Q gitti. E üzeri eksi I A E üzeri eksi I A Q artı K E üzeri eksi I Q X. Tabi bitmedi. Şöyle parantezleri kapatalım. Eşittir. Ee, iki iki nu lambda, bu Schrödinger denkleminden geliyordu sanırsam. Şimdi böyle çıkıyor. Bu, bu da psi bir. Psi birin ama sıfırıncı noktası. O da aslında A artı B'dir. Şimdi şunlara sıfır versek, şunlara sıfır versek ne olur? I Q A eksi B eksi I Q A E üzeri I A Q eksi K sıfır bir, yani bir oldu. Şuradan da şu oldu, öyle değil mi? Ee, eksi şurada B var. Ee, B E üzeri eksi I, şu A olacak. A Q artı K e, kapı parantezi. Şimdi şunu da şu karşıya atalım. Eksi iki. Aslında karşıya atmıyorum şimdi hatırlayınca. iki <laughs> lambda A artı B bölü H bar kare oldu. Ee, şimdi şurada I Q var, burada I Q var. I Q'yu şuraya atalım. Yani aslında I Q'ya böldüm. Anlatabildim mi? Şunları böldük. Yani artık I Q aşağıda. Şimdi karşıya atalım. Şurası o zaman eksi oluyor değil mi? Eşittir sıfır oluyor. Tamam. Güzel oldu. Denklemimiz oldu. Bakayım denklemimiz doğru mu? Biraz böyle e, şeyden yaptım. Ne denir? Zihinden yaptım. Evet. Muhtemelen doğru da. Hmm. Hoca nasıl yapmış? Heh, tamam. Karşı yapmamış hoca. Neyse. Bir de şimdi şöyle bir durum var.
Hmm, nerede bizim? Şimdi denklemimiz tamam. Ee, bir de pisi bir bulmuştuk ya hani. Bunları bir yıldız için alalım. Neredeydi o? Şu muydu? A artı B. Değil mi? Aynen. Şu eksi yedi. Onu bir şöyle bir kırmızı için alalım. Bu bir. Bir de başka ne bulduk? Bir de şunu bulduk. Bu biraz uzun tabi. Ee, şöyle bir denklem. Değil mi? A artı B'nin, aynen öyle. Şimdi bunları bulduk. Şöyle bir şey için alsak. A ve B parantezini alsak. Pardon. Aman. Ee, A ve B parantezini alsak. Şöyle baksak. Nasıl yazarız? A var. A var. Mesela şöyle düşünün. A eşittir. Şunu düşünün. A, A eşittir demiş. Pardon. A parantezini aldık. bir artı bir eksi, değil mi? bir eksi E üzeri eksi artı I A Q eksi K oldu değil mi? Burası. Bu A kısmı. Bir sonraki A'yı da aşağısına yazacağız. Aslında matris şeklinde yazacağız yani. Ee, bir de buraya B'yi yazalım. O da B nasıldır? B. Hemen bakalım. Ee, o da bir eksi bir eksi E üzeri eksi eksi A, yani ne oldu? Eksi I A Q artı K oldu. Şimdi bunu yazdık. Bir de şununkini yazalım. A parantezini aldık. Bak bu biraz uzun. bir eksi E üzeri I A, şu A'dı. Q eksi K oldu. Ama bitmedi. Niye bitmedi? Çünkü bir de şurada da var. Değil mi? Eksi iki mu lambda I, I Q H bar kare oldu. Değil mi? Bu. Bir de B'yi yazalım. B. Şimdi bak burada eksi bir geldi. Sonra bunları bir de çapraz çarpacağız. Çok uzun sürecek iş. Ben buraya kadar anlatacağım. Sonra sonraki iş kısım zaten şey matris cevabını söyleyeceğim. Anlatacağım orayı da. Eksi bir Eksi, şimdi B yazdık, eksi bir. Eksi B yok. E üzeri eksi I Q artı K. Sonra tabi aslında şunu yapabilirsiniz. Şöyle yazarsınız. Değil mi? Böyle yazılabilir. iki yani lambda bölü I Q H bar kare böyle bir şey oluyor. Sonra bir de bunun aslında şu A ve B matris şeklinde yazılırsa bu denklemler yazılır. Şuraya A ve B dersiniz. Çözümlemeleri sıfır sıfır dersiniz. Buradan matrisin cevabı çıkar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Onu da maviyle göstereyim. Şunla, şunla, şu, şunlar satır ve sütun oluyor aslında matriste. Bunları çarpacaksınız. Çok uzun sürüyor. Yani e, sıkmak istemiyorum. Bunu bile anladıysanız e, sonrasını çarparsanız görürsünüz. Yani küçük hatalarım olmuş olabilir ama sanmıyorum. Yani doğru yaptık gibi geldi. E, bunun çarpımını yaparsınız, cevabı çıkacaktır. E, böyle Kronig Penney modeli e, bu şekilde. Vay be, böyle de yapılabiliyormuş. Şöyle yapalım. E, Kronig Penney modeli böyle. Umarım anlamışsınızdır. Bu modelin cevaplarında defterde de var. Ee, işte enerji denklemleri çıkıyor. Yani bildiğiniz H bar kare, K kare bölü A kare, iki M A kare gibi işte bir enerji, işte serbest enerjimiz var kutudaki. Ee, bir de bunun kendisinin miydi? Bakayım. Aynen aynı şekilde çıkıyor. iki M e, ama onun yanında bir de cos K'lı bir denklem çıkıyor. Yani yapmanız lazım. Yaparsanız görürsünüz, cevabı çıkacak. Defterde de var da şimdi onu anlatmak zor. Bunun denkli, bunun ama şeyi o önemli. Onu göstereyim. Ee, şöyle bir grafiği çıkıyor sonucunda. Böyle bir grafik düşünün. Mesela Pi'ye kadar geliyorsunuz. Tamam mı? Sonra şöyle bir şey yapıyor. İşte buralar böyle hep böyle baraj gibi atlamaya başlıyorsunuz. Böyle hep böyle. İşte buralar işte bu enerji bant mı artık denir ona. Yani şöyle bantlar var. Bu bantları aşamazsa geçemiyor. İşte bu iletkenliğin, yalıtkanlılığın hikayesi buradan başlıyor. Ee, bu, bunun cevabı da şöyle bir şey çıkacak. Ee, yaparsanız görürsünüz. Dediğim. Ben e, aslında ben zor kısmını yaptım. Bir de ameli işlemliliği var. Ee, böyle. Umarım anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir de şey, pek bu konuları seveceğinizi düşünmüyorum ama bunları da anlatacağım. Fakat e, bir de çok temel e, matrisler, türev tarzı böyle mekanik, hani çok e, bence kritik olan bazı şeyleri göstereceğim. Anlatabiliyor muyum? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.